Üniversiteli kız. Oldukça güzel, sayısız fabrika ve şirketi olan bir babanın kızıydı. Güzellik ve zarafetiyle birçok gencin ilgi odağıydı. Fakat talihsizliği yüzünden karşısına babasının yanında muhasebeci olarak çalışan fakir bir genç çıktı. Bu genç kıza ulaşmak ve onunla evlenmek için çeşitli yollar deniyordu. Genç, kıza evlenme teklifi etse geri çevrileceğini bildiğinden hileye başvurdu. Kızı büyü yoluyla elde etmeye karar verdi. Büyücülere gidip gelmeye ve büyü kitapları almaya başladı ve kısa sürede nasıl büyü yapılacağını öğrendi. Öğrenir öğrenmez de kızın üzerinde denemeye başladı. Kızcağız sürekli uyuyordu. Hiçbir şey yapmadığı halde kendini yorgun ve halsiz hissediyordu. Gittikçe güzelliği sönüyor, vücudu zayıflıyordu. Hiçbir neden ve gerekçe olmadan evlilik tekliflerini reddediyordu. Bu belirtiler ortaya çıkmaya başlayınca babası tedavi için en meşhur doktorlara götürdü kızcağızı. Fakat yapılan tahlillerde hiçbir teşhis konulamıyordu. Muhasebeci büyü yoluyla kızı iyileştireceğini iddia ederek yılan gibi ailenin içine sızdı. Üzerinde tılsımlar yazılı olan kağıdı suyun içine koyarak kıza içmesi için verdi. Diğer kağıdı da kızın bedenine koydu. Bir anda kızın vücudu değişmeye başladı. Gittikçe çirkinleşiyor, saçları dökülüyor, ter kokusu ve teni değişiyordu. Oyuncak bebek gibi küçücük kaldı. Durumu gitgide daha da kötüleşiyordu. O sıralarda uzun süredir yolculukta olan arkadaşlarından biri dönmüştü ve kızın durumunu öğrenince hemen ziyaretine geldi. Gelir gelmez Bakara, Saffat, Muminun ve Yasin surelerini okumaya başladı. Sonra okumuş kağıdı suyun içine koyup kıza içirdi ve vücudunda olan büyüden kurtulması için kızı o suyla yıkadı. Sonra arkadaşına Kur'an okumasını, özellikle Bakara suresini okumasını,
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
sabah akşam zikirlerini tekrar tekrar okumasını ve gece namazıyla Allah'a yaklaşmasını tavsiye etti. Kız sevgi ve kendisine söylenenleri yapmakla bu durumdan kurtuldu. Allah'ın yardımıyla 2 günde iyileşip eski haline döndü. O günden beri artık namaz kılıyor, Kur'an okuyor, Allah'ı tanıyıp ona şükrederek zikirler ve hadis-i şeriflerle hayatına devam ediyordu. O gence gelince kızın babasının hesabından büyük bir meblağ çaldığı anlaşılıp cezasını çekmek için hapse atıldı.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.